Oğlum! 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 Ne yaptılar sana yavrum, ne yaptılar?
Yardım edin. Yardım edin hadi.
Yavrum! Oğlum benim!
Demek kızım kardeşimin çadırında, öyle mi? Demek Ali'nin başucundan ayrılmak istemiyor ha? Tez adamları toparlayın, tez herkes silahlansın. Ben ırz namus düşmanlarının elinde oyuncak olacak adam değilim. Kaç gündür çöl demez, dağ demez seni aratırım Leyla. Burada işin ne? Kızım sana söylerim, duymaz mısın?
Duyarım baba. Ama cevap vermek elimden gelmez.
Ne demek elimden gelmez? Kalk, hemen toparlan, eve döneceksin.
Hayır, dönmeyeceğim. Ali'den kimse ayıramaz beni.
Yakalayın şu edepsiz kızı!
Kimse kımıldamasın! Bir adım daha atarsanız kendime kıyarım.
Demek alçak bir ırz düşmanını babana değişiyorsun. Ama şunu bil ki askerlerim dışarıda yalın kılıç emrimi bekliyorlar. Bu su kurumadan ardımdan gelmezsen, amcanı da tüm ailesini de kılıçtan geçiririm.
Kalk kızım, dön evine. Kader sizi ayrı yazmış, elden ne gelir? Kendin için değil, bizim için yapacaksın bunu. Baban masum insanların boynunu vurdurmadan kalk da git evine kızım.
Affet beni. Affet beni Ali. Allah'a emanet ol.
Irz düşmanlarının topraklarımda işi yok. Hemen adamlarını topla, bu diyarı terk et ya Haşim. Yarından sonra her kimi topraklarımda görürsem boynunu vurdururum.
Taşa tuttular alemi, her tarafı yaralandı. İçime bir acı çöktü, ciğerlerim parelendi. İçime bir acı çöktü, ciğerlerim parelendi.
Izdırabım çoktur Leyla'm, fakat suçum yoktur Leyla'm. Senden sadık bu dünyada benim dostum yoktur Leyla'm. Senden sadık bu dünyada benim dostum yoktur Leyla'm.
Kadir Mevlam sen bilirsin, suçu yoktur bu alemin. Etrafını düşman sarmış, dostu yoktur bu alemin. Etrafını düşman sarmış, dostu yoktur bu alemin.
Kulaktan kulağa dolaşan türkülerin yanık yürekler gibi ünlediği bu Leyla çok mu güzel bir kız ya Cafer?
Güzel de ne kelime sultanım! Yeni doğmuş ay onun yanında sönük, yeni açmış gül goncası onun karşısında soluk kalır. Derin denizler gibi masmavi gözler, kuzgun yelesi gibi upuzun simsiyah saçlar.
Yeter Cafer, sonunda aşık edeceksin beni.
Neden olmasın ha sultanım? Öyle bir kız ancak sizin sarayınıza yakışır.
Güzel söylüyorsun ama ya Leyla Ali'yi seviyorsa o zaman kötü bir iş yapmış olmaz mıyım?
Halkın dilinde dolaşan dedikodulara kulak asmayın siz. Onların arasındaki sadece kardeşçe bir sevgiden ibaret. Leyla'nın körpe bir dağ çiçeği kadar temiz ve lekesiz olduğundan eminim.
Leyla'yı istemekle tamiri imkansız bir hata işlemekten korkarım Cafer.
Korkmayın sultanım. Tersine hayırlı bir iş yapmış, günahsız bir kızın şerefini kurtarmış olacaksınız. İzin verirseniz Leyla'ya talip olduğunuzu babasına bildirelim.
Bildirelim Cafer. Yalnız bu evlenmeyi ancak Leyla'nın rızasıyla kabul edebileceğimi de ilave etmeyi unutma.
Emirleriniz yerine getirilecektir sultanım.